Merhaba hocam, ben yüz üç yüz on iki sıfır üç seksen sekiz numaralı Ozan Gökmen. M T U iki proje konumu olan görüntü işleme ile araç plaka tanıma hakkında sunum yapacağım. Öncelikle P D F üzerinden konumu özetleyeceğim. Sonra da program üzerinden uygulama olarak göstermeye çalışacağım. Mühendislik bilimlerindeki önemli çalışma konularından biri de görüntü işlemedir. Görüntüyü dijital form haline getirmek ve bazı işlemleri gerçekleştirmek için geliştirilmiş spesifik görüntü elde etmek ve ya ondan bazı yararlı bilgiler çıkarmak için kullanılan yöntemdir görüntü işleme. Görüntü işlemenin kullanım alanlarına bakacak olursak, görüntü iyileştirme, cisim tanıma, sağlık sektörü, savunma sanayi. Görüntü işleme için farklı yazılım dilleri kullanılabilir. MATLAB, OpenCV, Falcon, Fiji gibi farklı farklı yazılım dilleri kullanabiliriz. Ben bu ödevimde Python ve OpenCV kütüphanesi kullanarak programımı yazmaya çalıştım. Neden Python'ı kullandık? Python yorumsal bir dildir. C ve C plus plus'ın aksine derlemeye ihtiyaç olmadan çalıştırabilmektedir. Bu durum Python ile program geliştirmeyi daha kolay hale getirir. Bu yüzden Python'ı tercih ettim. Plaka tanıma sistemi sayesinde köprüye giriş çıkış yapan araçlar ve köprüde bulunan araç sayıları saptanabilmektedir. Günümüzde kurum, şirket ve site girişlerinde kapıları otomatik olarak açmak için kullanılabilir. Araç plaka tanıma sistemi üç bölümden oluşur. Plaka yer saptama sistemi, karakter bölükleme sistemi, otomatik karakter tanıma sistemi. Araç plaka tanıma sistemi için kullandığım özel programlar: Anaconda, PyCharm. Anaconda ücretsiz ve açık kaynaklı Python ve R programlama dillerinin bilimsel hesaplama kullanımında paket yönetimini kolaylaştırmayı amaçlayan bir özgür ve açık kaynaklı dağıtımdır. PyCharm en popüler Python I D E'lerinden biridir. Tamamlanan kodlar için kod denetleme işlevi sunularak kullanım kolaylığı sağlamaktadır. PyCharm hata ayıklama, test etme, profil oluşturma, dağıtımlar, uzaktan geliştirme gibi veri tabanı araçlarıyla entegrelidir. Şimdi işlem adımlarına geçelim. Birinci adım, burada dosyanın içindeki plaka isimli JPEG dosyasını çekme işlemi gerçekleştirildi. Bazı kütüphaneleri eklemek gerekliydi ve Python Settings, Python Interpreter kısmından tek tek yüklenildi. Kütüphaneler tanımlandı. Bu işlemde çektiğimiz resmi gri, griye dönüştürme işlemi yapıldı. Bu adımdaki amaç resimdeki keskin çizgileri yumuşatmak, gürültü olarak kabul ettiğimiz bu gölgeleri filtrelemektir. Bunu da şu kodla yapıyoruz. Filtered diye başlayan yerdeki kodla. Buradaki sayısal değerleri değiştirdiğimizde yumuşatma oranı değişir. İlk değerimizi arttırdığımızda resimdeki bozulma değerimiz de artar. Buna göre bize uygun fotoğrafı deneye deneye bulabiliriz. Bu adımda resmin köşelerini belirtmeye çalıştım. Imshow komutuyla da Resmimizi programda göstermeye çalıştım. Bu adımda yapmaya çalışılan işlem ise contours komutu ile köşeleri belirtilmiş resmimizi alıp chain approx simple komutuyla da belirsiz noktaları yok etmektir. Bu ekran görüntüsünde çıkan lambalar aslında kütüphaneleri eklememiz için bir kısa yoldur. Sins değişkeni ile grab contours tanımlayarak uygun konturları yakala demiş oluyoruz. Diğer satırda yakaladığımız bu konturları tersten sıralıyoruz. Çünkü bize dikdörtgen şekli getiriyor. Plaka dörtgen şeklinde olduğu için. Bu adımda for döngüsü tanımlayarak sins içine bir c değişkeni atıyoruz. on beşinci satırımızda yaklaşım üzerine bir kod yazacağız. on altıncı satırda ise yaklaşım yaptığımız konturlarda kapalı bir şekil arayacağız. Yaklaşmadan kastımız bulduğumuz konturları daha düzgün bir hale getirebilmek. Bu yüzden deneysel olarak kanıtlanmış ve kullanılan bir kodu kullanıyoruz. Epsilon doğruluk katsayımızdır. Yazdığımız sıfır nokta sıfır nokta on sekiz deneysel bir sayımızdır ve bu sayıyı konturların yay uzunluğu ile çarparız. İlk girdiğimiz değişken koordinatlar, ikinci değer ise boşlukların olup olmadığına bakmamızı sağlar. Konturlar arasında boşluk yok ise devam et anlamına gelir. Approx diye bir değişken tanımlarız ve on altıncı satırda kontura daha fazla yaklaşıyoruz. on yedinci satırı yazma amacımız ap-, approx'un daha yeni pardon hocam on yedinci satırı yazma amacımız approx'un yeni daha yaklaşılmış koordinatların dört köşe tespit edilse dikdörtgen olabilir diyoruz ve eğer approx'ta dört değer varsa screen'de dört olsun diyoruz. Break ile de komuttan dışarı çıkıyoruz. yedinci adımda mask adında bir değişken tanımlıyoruz. N P zeros diyerek sıfırlardan oluşan bir değer oluşturulur ve gray shape yazarak gri'nin içinde tuttuğu değişkenin boyutları kadar değişken oluşturmalıyız denir. Mask'in çalışma mantığı şu şekildedir. Tanımladığımız siyah ekran griye döndürdüğümüzde fotoğrafın üstüne gelecek ve sadece belirlediğimiz dikdörtgen koordinatları açığa çıkacaktır. Burada new img adında yeni bir değişken tanımladık. Draw contours ile plaka bölgesini beyaza çevirir. İlk değişkenimiz mask olur çünkü resmi ona yapıştırmamız gerekir. Screen komutu ise koordinatları tuttuğu için girmeliyiz. Diğer adımda çizim modumuzu girmeliyiz. Daha sonrasında renkleri girer ve en sonunda ise eksi bir gireriz. Bu sayıyı girme sebebimiz plaka bölgesinin bembeyaz kalmasını sağlamak. Daha sonra plaka alanına yazıyı yapıştırırız. üç adet değişkenin birincisi resmimiz, ikincisi ikinci resmimiz, üçüncüsü ise karar yapısıdır. X ve Y değişkenleri oluşturulur. Bunlar koordinatlar olacaktır. Bu değişkenlere beyaz bölgenin alanlarını tanımlamalıyız. Bu koordinatların sol alt, sağ alt ya da sol üst, sol alt koordinatlarını aklımızda tutmamız gerekir. Bu yüzden yirmi yedi ve yirmi sekiz satırlar yazılır.
Compute komutu ile top x'ten bottom x'e kadar al, hatta artı bir fazlasını al ki son değeri de alalım demek istiyoruz. Şimdi size bir örnekle çalışmayı göstereceğim. Çalışmasını. Bu şekilde resmimizi koymuştuk. Bu şekilde de plaka olarak çıkardı bizi. Son olarak sizi sıkmadan tekrar örneğimi göstermek istiyorum ve videoyu bitirmek istiyorum. Elimizdeki fotoğraf buydu hocam. Çalıştırıyorum. Ve karşımıza çıkarıyor bizim plakamızı. Teşekkür ederim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Projemi anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz hocam.